Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fasulye turşusu tarifim var. Fasulyelerimi yıkadım, ayıkladım ve bir süzgece aldım. Ve bir taraftan da ocağıma en büyük tencereme yarım tencere su koydum kaynaması için. Ayrı bir kaba da tezgahımın üzerine soğuk su alıp hazırlıklarıma başladım. Fasulye turşusu zor gibi görünse de kolay bir turşu aslında. Fasulye turşusunu aslında evde hiç kimse yemiyor. Ama ben yine de yemeklerin yanında bazen turşu aranıyor. O yüzden yapmak istedim. Hem de fasulyelerimi değerlendirmek istedim. Ne kadar konserve yapsak da fasulye turşusu da yemeklerin yanında bazen güzel oluyor. Ayrıyeten mesela kahvaltılarda fasulye kavurması da yapabiliyoruz. Çok güzel oluyor. Onu da ilerleyen zamanlarda size tarifini göstereceğim nasıl yaptığımı. Fasulyelerimi sıcak suyun üzerine ilave edip fasulyelerimi tamı tamına 5 dakika suyun içine attığım dakikadan itibaren 5 dakika kaynattım. Eğer sizin fasulyeleriniz çok fazla taze ise 5 dakika değil de 3 dakika veya 2 dakikada kaynatabilirsiniz. Kaynama işlemi tamamlandıktan sonra fasulyelerimi soğuk suyun içine aldım ve soğuk suyu süzdürüp tekrar üzerine soğuk su ilave ettim fasulyelerimin. Çünkü fasulyeler sıcaklığıyla birlikte suyu kaynar hale getiriyor ve fasulyelerin ezilmesine sebep oluyor. Bu şekilde yaptığım için de çok memnun kaldım. Siz de bu şekilde yaparsanız fasulyeleriniz ezilmez. Eğer ben 5 dakika kaynatmamış olsaydım biraz çiğ kalırdı ve ben bu turşuyu yiyemezdim. Ben çiğ olarak çoğu yiyeceği çok çiğ sevmiyorum. Biraz pişmiş olacak bana göre. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Eğer fasulyeniz çok taze ise 3 dakika tabii ki geçmemesi gerekiyor. 3 dakikadan fazla olmaması gerekiyor. Benim fasulyelerim son zamanın fasulyeleri olduğu için biraz diriydi. O yüzden 5 dakika kaynattım. Ve eşim de çok beğendi. Hiç fasulye turşusu yemeyen kişi bile fasulye turşusu nefis olmuş dedi. Ben hiç sormadan. O beğendiyse sorun yoktur benim için.
Sizler de bu şekilde yapıp deneyin, sonucu göreceksiniz. Harika oluyor. Tabii ki bu turşuda sirkenin de etkisi çok büyük. Ben elma sirkesi tercih ediyorum genelde. Turşu yapmak hiç de zor değil aslında. Turşunun tuzunu iyi ayarladıktan sonra hiçbir sorun olmaz. Ama turşunun tuzunu iyi ayarlamak gerekiyor. Turşunun tuzunu aynı benim söylediğim gibi 1 litre suya 2 yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra hiçbir sorun olmuyor. Ben şimdiye kadar hiç kurmadan bu şekilde kurduğum turşularda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiç çürüme olmadı, bozulma olmadı. Siz de bu şekilde tuz oranını iyi ayarlayın. Eğer tuzu az olursa çürüyebilir, fazla olursa acılıktan yiyemezsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Turşu suyumun ölçüleri ise şu şekilde. 5 bardak su. Suyunuzu eğer hazır suyunuz yoksa musluk suyunu bir gece öncesinden kaynatıp soğutun. 5 bardak su, yani 1 litre su, 2 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde kaya tuzu ve 1 bardak da elma sirkesi. Ben elma sirkesi kullanıyorum. Siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Benim ölçülerim bu şekilde. Ben her zaman bu ölçüyü her turşuda uyguluyorum ve gayet de güzel oluyor. Hatta bir defasında sirke koymayı unutmuşum. Sirkesiz de gayet lezzetli olmuştu. Hiçbir sorun olmamıştı. Tuz oranını diğer bir yöntemle de şu şekilde ayarlayabilirsiniz. 1 litrelik kavanoza 1 yemek kaşığı tuz koyabilirsiniz. Sirke oranınız kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Sirke önemli değil. Önemli olan tuz oranını ayarlamak. Tuz oranını da işte 1 litrelik kavanoza 1 yemek kaşığı aşırı tepeleme olmayacak şekilde tuz ilavesi yapabilirsiniz. Diğer yöntemde tuzlu suyu daha önceden tarif ettiğim gibi hazırlayabilirsiniz.
Ben her iki yöntemle de turşu kurdum. İkisinden de memnun kaldım. Ama çoğunlukla 1 litre suya 2 yemek kaşığı aşırı tepeleme olmayacak şekilde olanı kullandım. Siz de bu şekilde turşu kurabilirsiniz. Ben turşumu yarım kiloluk kavanozlara kurdum. Bu şekilde sarımsaklarımı da doğrayıp ilave ettikten sonra kapaklarını kapattım ve 15-20 gün turşunun oluşmasını bekledim. Çok güzel oldu. Gerçekten tavsiye ederim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.